IŞİD saldırıları karşısında direnen Kobani'nin kent merkezi özgürleşti. Ancak kentte hasar büyük. Direnişin ilk gününden bu yana gelişmeleri takip eden imc T V ekibinin çektiği görüntülerde hasarı gözler önüne seriyor. yirmi yedi Eylül iki bin on dörtte Kobani kent merkezinde çekilen görüntülerde merkeze yönelik bir saldırı yok. Direnişin on üçüncü gününde binalar henüz hasar görmemiş ve günlük yaşam devam ediyor. Merkezi noktalardan biri olan Barış Meydanı'nda çocukların da aralarında bulunduğu Kobanililer görülüyor.
Kobani şehir merkezindeyiz şu anda ve bulunduğumuz nokta Barış Meydanı. Dükkanların birçoğu kapalı ancak ara sokaklarda yine açık dükkanlar da var. Burada yaşayanların ihtiyaçlarını karşılamak için ancak.
dört ay sonra imc T V ekibi bir kez daha Kobani'deydi.
Dükkanlar boş. Hepsi tahrip durulmuş durumda. Bulunduğumuz yer Barış Meydanı, Kobani'nin Barış Meydanı. Ee, karşıda da görüyorsunuz Y P G'li ve Y P J'leri de görüyorsunuz.
dört ay sonra yine aynı meydanda kameralara yansıyan görüntülerde ise çevredeki binaların çoğunun yıkıldığı görülüyor. Dükkanlar tahrip olmuş durumda, araçlarsa mermi ve havan toplarının hedefi olmuş. Etrafta Y P G savaşçılarının olduğu görülüyor. Direnişin ardından kent merkezi özgürleşti ancak şimdi çabalar kenti yeniden inşa etmek olacak.